Merhaba, hoş geldiniz. Sizce Atlantis bir gerçek mi yoksa efsane mi? Hep birlikte şimdi buna göz atacağız. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Ayrıca fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kayıp bir uygarlığın hikayesi. Atlantis, antik Yunan filozofu Platon'un Timaeus ve Kritias adlı eserlerinde anlatılan olağanüstü zenginlik, bilgi ve teknolojiye sahip kayıp bir uygarlığın hikayesidir. Bu efsane binlerce yıldır insanları büyülemiş ve tartışmalara yol açmıştır. Atlantis yalnızca bir efsane mi yoksa geçmişten gerçekten var olmuş bir uygarlık mı? İşte Atlantis efsanesine dair kapsamlı bir açıklama. Atlantis'in kökeni Platon'un yazıları. Platon'un diyaloglarına göre Atlantis, Atlantik Okyanusu'nda Herakles sütunları olarak bilinen Cebeli Tarık Boğazı'nda ötesinde yer alıyordu. Platon bu hikayeyi milattan önce üç yüz altmış civarında yazmış. Ancak Atlantis milattan önce dokuz bin yıl civarlarında var olduğu belirlenmiştir. Platon'un anlatımına göre Atlantis Poseidon tarafından kuruldu ve onun soyundan gelen krallar tarafından yönetildi. Bu uygarlık zengin, zengin toprakları, gelişmiş mimarisi, muhteşem sarayları ve Poseidon'a adanmış tapına-, tapınaklarıyla tanınıyordu. Atlantis halkı başlangıçta erdemliydi ancak zamanla güç ve zenginlik hırsı nedeniyle yozlaştı. Zeus Atlantis'i cezalandırarak onu bir gecede büyük bir deprem ve sel felaketiyle sular altına gömdü. Atlantis'in coğrafi ve kültürel özellikleri nelerdir? Platon'un Atlantis tafsirinde öne çıkan bazı detaylar şunlardır. bir. Coğrafya mimari. Atlantis biz birbirine bağlı kanallarla çevrili dairesel bir şehir yapısına sahipti. Merkezde Poseidon'a adanmış büyük bir tapınak ve kraliyet sarayı bulunuyordu. Şehir zengin doğal kaynaklara sahipti ve bol miktarda orichalcum efsanesi bir metal ile kaplıydı. Teknoloji ve altyapısı nelerdir? Atlantis'in halkı ileri düzeyde bir mühendislik bilgisine sahipti. Şehirde su kanalları, limanlar, tersaneler ve savunma surları vardı. Tarımsal için, tarımsal üretim için geniş sulama sistemleri kurulmuştu. Yönetimi ve toplumu nasıldı? Atlantis on kralın yönetiminde bir konfederasyondu. Yasaları ve yönetim biçimi oldukça düzenli ve gelişmiş bir şekildeydi. Atlantis'in çöküşü nasıl oldu?
Platon'a göre Atlantis halkı tanrıların koyduğu ahlaki kuralları ihlal etti ve aşırı hırslarına yenik düştü. Bu yozlaşma tanrıların öfkesini çekti ve Atlantis büyük bir doğal felaketle yok edildi. Deprem, sel dalgaları kıtayı bir gecede sular altına gömdü ve dramatik son Atlantis efsanesine trajik bir boyut kazandırdı. Bu e, sizlere de tanıdık geldi mi arkadaşlar? Nuh'un efsanesi, ondan sonra Lut, Lut kavmi, İrem şehri. Bunlar Kur'an'da da geçen şeyler bu arada. Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilmiş ama Atlantis değil, fakat Atlantis benzeri şeyler. Atlantis'in olası konumları. Atlantis'in gerçekten bir yer olup olmadığı ve eğer varsa nerede olduğu tarih boyunca büyük bir tartışma konusu olmuştur. İşte öne çıkan teoriler. Atlantik Okyanusu. Platon'un atlasındaki coğrafi referanslara dayanarak Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nda bulunduğu düşünülmüştür. Azor Adaları Atlantis zirveleri olabileceği öne sürülmektedir. Santorini Adası ve Minos Uygarlığı. Ege Denizi'ndeki Santorini Adası'nda büyük bir volkanik patlama Minos uygarlığının çöküşüne neden olmuştur. Atlantis'in Minos uygarlığında esinlenmiş olabileceği teorisi popülerdir. Bimini Yolu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Bahamalar açıklama, açıklarında keşfedilen taş diziler Atlantis'e ait olabilecek kalıntılar olarak yorumlanmıştır. dört. Antarktika teorisi. Bazı araştırmalar Atlantis'in Antarktika'nın buz tabakasının altında olabileceği öne sürmektedir. İspanya ve Kuzey Afrika. İspanya'daki Donana bataklıkları ve Tunus açıklarındaki yapılan Atlantis'in kalıntıları olabileceği düşünülmektedir. Atlantis'in anlamı ve etkisi nelerdir? Halk efsane, halk üstünde. Atlantis'in efsanesi birçok farklı anlama çekilebilir. Metaforik anlamı, Platon'un Atlantis'i bir alegori olarak yarattığı ve insanlık tarihindeki ahlaki yozlaşmayı eleştirdiği düşünülmektedir. Tarihi bir gerçek. Bazı tarihçiler Atlantis'in geçmişte gerçek, var olmuş bir uygarlık olabileceğini savunmaktadır. Popüler kültürdeki yansıması. Atlantis filmlerden kitaplara, video oyunlarından bilimsel tartışmalara kadar pek çok alanda insanlara et-, insanları etkilemiştir. Disney'in Atlantis The Lost Empire filmi ve Jules Verne'nin Denizler Altındaki yirmi bin Fersah eseri bu efsaneyi ölümsüzleştirmiştir.
Atlantis sizce bir gerçek mi, efsane mi? Son olarak Atlantis'in varlığına dair, dair bir somut kanın, kanıt bulunmamasına rağmen bu efsane insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Atlantis tarihinin kayıp bir parçası, insan hayal gücünün bir ürünü ya da geçmişteki büyük bir felaketin hafızası olabilir. Bugün aile, bugün bile Atlantis'i bulma umuduyla yapılan araştırmalar bu efsaneyi canlı tutmaya devam ediyor. Sonuç olarak Atlantis efsanesi yalnızca kaybolmuş bir uygarlık hikayesinden ibaret değil, aynı zamanda insanlığın geçmişini anlamak ve geleceğini şekillendirmek için bir ilham kaynağıdır. Gerçek bir yer olup olmadığı çözülmese de Atlantis'in büyük büyüsü hem tarihlere hem de hayalperestlere ilham vermeye devam ediyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Ee, hangi, ne şekil videolar istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.